Erdoğan ne diyordu CHP için?
CHP demek çöp demektir.
Evet.
CHP demek çukur demektir. CHP demek çamur demektir.
Ya bunun üzerine artık yorum yapmanın bir anlamı da kalmıyor ama fakat şöyle bir şey var abi. Cemil Tugay çöp topluyor falan filan ama abi muhalif medya bir şey görmüyor ya. Gerçekten bir şey görmüyor.
Ben de demin sabahtan beri bakıyorum. Ya Allah için yani elimde var mesela bir korkusuz var yani. Ya <laughs> yazsanız arkadaşlar yani hiç mi bu konu ilginizi çekmiyor ya?
Ama şöyle bugün çöp olayını bu devam ediyor. Biraz hızlı geçmek gerekiyor. Eyüp Kadir İnan, AK Parti Genel Sekreteri, <clears throat> başkana seslendi. Çöp topu, biz dün bu konuştuğumuz şey vardı ya burada.
Eyüp Kadir İnan İzmir Milletvekili aynı zamanda, değil mi?
İzmir Milletvekili.
İzmir Milletvekili.
Eyüp Kadir İnan çok Gençlik Kolları Başkanlığı'ndan geldi.
Evet.
Hani tabiri caizse halk deyişiyle tam bir halk çocuğu.
Tanıyorum. Çekirdekten yetişiyor.
Evet. Bir izleyelim bakalım.
Çekirdekten. İzmirli milletvekili, evet.
Siz bu şehirde çöp toplamak için değil, çöp toplatmak için seçildiniz. Peki Allah aşkına gece çöp topladınız. Gündüz de belediye başkanı olarak ESHOT'a mı bineceksiniz? Ulaşımı da gündüz şoförlük yaparak siz mi sağlayacaksınız? Değerli hemşehrilerim, herkes zannediyor ki bu çöp dağları sadece toplanmayan çöplerden oluşuyor. Hayır, bu çöp dağları beceriksizliğin, ehliyetsizliğin ve büyük bir yönetim sorununun çöp dağlarıdır.
Şimdi bir video daha izleteceğim sana. Erdoğan ne diyordu CHP için?
Çöp çukur yani tam
<laughs> Hadi dinleyelim, Erdoğan'ı izleyelim.
çöp çamur çukur mu öyle bir şey?
Evet.
CHP demek çöp demektir.
Evet.
CHP demek çukur demektir. CHP demek çamur demektir.
Özet. Bunun üzerine bence
Ve biz dert yükü.
ya bunun üzerine artık yorum yapmanın bir anlamı da kalmıyor ama bir şey daha getireyim ben sana, izleteyim. Cemil Tugay DEM tarafından desteklenmişti değil mi?
Evet. Seçimde destekledi.
Yani Hamza Dağ'la arasında yaklaşık 500 bin oy farkı.
Evet.
DEM'in orada güçlü olduğunu biliyoruz.
Yani DEM olmasa kazanamayabilirdi yani. Çünkü Hamza da iyi bir performans gösterdi.
Evet.
İyi performans gösterdi.
Şimdi DEM Tülay Hatimoğlu.
DEM etkili yani orada seçimi kazanmasında etkisi vardı.
Fakat şöyle bir şey var abi. Cemil Tugay çöp topluyor falan filan ama kıyamet kopuyor. Bir de şöyle bir şey var. Abi muhalif medya Bak biz yandaş, fondaş, çarçurt falan demiyoruz. Muhalif medya orada bir şey görmüyor ya. Gerçekten bir şey görmüyor.
Ben de demin sabahtan beri bakıyorum. Ya Allah için yani elimde var mesela korkusuz var yani. Bu takip ettiğim de bir gazete bu arada, bakıyorum.
Görmüyor abi.
Ya <laughs> yazsanız arkadaşlar yani hiç mi bu konu ilginizi çekmiyor ya?
Peki DEM bu konuda ne diyor? Bir Tülay Hanım'ı dinleyelim mi?
Meydanlar, ben buradan İzmir'deki işçi kardeşlerime sesleniyorum. Ey İzmirli işçi kardeşim, DEM Parti olarak bizler hem parlamentoda bu kürsülerde sizlerin hakkını savunmaya devam edeceğiz, yanınızda olmaya devam edeceğiz. Hem de alanlarda, meydanlarda sizlerin yürüttüğü direnişin yanında, grev meydanlarında sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz.
Evet.
Direnişinizi de buradan selamlıyoruz.
Mesele anlaşılıyor. Yani işçilere destek veriyor.
Evet.
Fakat CHP'den bir ses yok.
Yalnız şunu söyleyeyim ben mesela bu DEM Parti ile ilgili bu benim beklediğim bir şey. Bu konuda samimidir bunlar. Yani biz yani inşallah bu şu terörsüz Türkiye işi falan şey yapacak. Bunlar o vesayetten de kurtulacak. Ama bu emekçi hakları, çalışma ilişkileri konusunda bugüne kadar yani kötü bir iş yapmadılar öyle söyleyeyim. Yani şöyle kötüden iyiden kastım söylediklerine uyumlu davrandılar. Yani CHP gibi kitaba başka bir şey yazıp sahada başka bir şey yapmadılar. Çok daha dürüstler, onu söyleyeyim. Bu DEM de biliyor yani benim en fazla karşısında durduğum siyasi parti hareket.
Aynen.
Hala bugün de öyle. Ama haklarını teslim edelim. Burada da iyi sınav vermişler.
Terörsüz Türkiye dedin de bir Aydınlık Gazetesi'ni göstersene.
Demin aydınlık önümdeydi.
Var mı arkadaşlar Aydınlık Gazetesi?
Yani buradan verelim. Evet. Buradan gösterelim.
Aydınlık Gazetesi bugün bir manşet atmış.
Evet. Öyle demiş. Silahlı direnişi bırakıyoruz. İsteyen gitsin savaşsın.
Evet, şurada, burada.
Geldi. Evet. PKK'nın yayın organı Fırat Haber Ajansı'nda fesih ve silah bırakma kararına ilişkin eleştirilere yanıt veren Kalkan, bazıları çok akıllı.
Diyor ki
Bu kadar savaş istiyorlarsa kendileri <laughs> savaşsınlar. O kadar savaş aşığıysalar durmasınlar, savaşsınlar. Ellerinden alan mı var?
gazeteyi bir düzeltelim arkadaşlar.
Ellerinden alan mı var? <laughs> Bu da şey gibi şimdi adam diyor ki ben bıktım lan, emekli oluyorum ben diyor. Ben <laughs> katillikten, elebaşılıktan bıktım diyor.
<laughs>
Yani bunun tabii Allah günahlarını affetsin ayrı bir konu da.
Evet, şimdi